Verilmesini bekliyor.
2014 yerel seçimleri yaklaşıyor. Hazırlıklar da şimdiden başlamış durumda. İstanbul'da seçim hazırlıklarına özel düzenlenen bir fuara şimdi sizleri götürüyoruz.
İstanbul'da alışılanın dışında bir fuar gerçekleştiriliyor. Adı Yerel Seçim Fuarı.
Belki 500 bin aday adayının olacağı bir pazar ortaya çıkıyor yerel seçimlerde.
2014 yerel seçimlerinin yaklaşmasıyla birlikte hız kazanan seçim kampanyaları günümüzde başlı başına bir sektör haline geldi. Dev seçim otobüslerinden afişlere, adayların kendilerini tanıttığı internet sitelerine kadar pek çok farklı iş dalı seçimlerden besleniyor.
Fuarda neler olduğunu merak ettiğim için geldim. Asıl hedefim onlardan farklı ne yapabilirim, daha farklı öne nasıl çıkabilirim, onunla ilgili.
Fuarda adayların tanıtımı için teknolojinin bütün imkanları kullanılmış.
Şu anda beni muhteşem bir stüdyo içerisinde görüyorsunuz ancak burası tamamen sanal bir stüdyo. Adaylar bu stüdyo sayesinde seçmenlerine seslenebiliyorlar.
Hem internet üzerinden hem uydu üzerinden adaylar Green Box sistemini kullanarak seçmenlerine istedikleri lokasyondan erişebiliyorlar.
Parti logolu berelerden seçim araçlarına kadar bu fuarda her şeyi bulmak mümkün.
Seçim deyince akla tabii ki otobüs ve minibüsler geliyor. İçerisinde bulunduğumuz bu araç VIP bir minibüs. Adayların seçim bölgelerinde gezmeleri için hazırlanmış ve içerisinde her türlü konfor düşünülmüş.
Diğer seçim minibüslerine göre biraz daha farklı. Ondan dolayı kira ücreti biraz daha üzerinde diğer araçlara göre. 10 bin lirayla 15 bin lira arasında kiraları değişiyor.
Fuarın kapıları 12 Ekim'e kadar ziyaretçilere açık olacak.
Kurban Bayramı'na çok az bir